Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle edit nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Herkesin merak ettiği gibi edit nasıl yapılır onu göstereceğim. Yani şimdi arkadaşlar öncelikle animasyonlara girin. Yok. Nerede istiyorsanız videonuzun orasının başlamasını yerine ayarlayın. Mesela ben buraya dedim. Ondan sonra şurada böl diyorsunuz. Şu kısmı siliyorsunuz. Ondan sonra şurada ayarlara giriyorsunuz arkadaşlar. Buradan doygunluk -1 yapın. Keskinlik 100. Netflix 32 yapın. Çünkü çok iyi. Yani kendinize göre kalite ayarınız yoksa benimkini yapabilirsiniz. Ya da varsa kendinizinkini yapabilirsiniz. Yani. Ondan sonra animasyonlara gelin. Aydınlatmayı seçin. Aydınlatmayı seçtikten sonra böyle bir geliş olacak. Yani çok iyi oluyor. Ondan sonra şarkıya gelin. Şarkı yerine gelin. Daha doğrusu. Ondan sonra bir dakika arkadaşlar. Bu fonku seçin. Ondan sonra yani videonun sesini verin.
Bitiş çizgisi çok gerilerde kaldı.
Bak şarkının patlama yerini bölün. Şunu getirin buraya. İstediğiniz kuru kafaya ekleyeceğiniz yere. Şimdi bakın.
Bitiş çizgisi çok gerilerde kaldı.
Gördüğünüz gibi böyle yapın. Ondan sonra şarkının patlama yerini tam buraya şimdi nasıl ne yapacaksınız? Tam gelecek yerini. Mesela bura. Evet, şimdi buranı arkadaşlar ekran fotosu alın. Ondan sonra girin fotoya. Girdikten sonra kırpın.
Şurada kırp seçeneği çıkacaktır. Siz de benim gibi kırpabilirsiniz. Kırptıktan sonra bir dakika, düzgün kırpacağız. Kırptıktan sonra <clears throat> diğer fotonuzu silin, zaten bu lazımsız bir fotodur. Ondan sonra yeniden CapCut'a girin. Reklam falan çıkmaz. Arkadaşlar az önce reklam gelmiş diye böyle yaptım videoyu. Ondan sonra bir dakika. Bu fotoya girin. Neresiydi o? Bu bir dakika. Bu da biraz önemli fotoğraf var, o yüzden göstermiyordum. Böl deyin, silin yarım kalan sahneyi. Ondan sonra şuradan <coughs> basıp fotoyu koyun. Koyduktan sonra animasyonlara girin. Burada çalkala seçin, bir dakika. Çalkala efekti nerede bir bakalım. Çalkala 2 galiba, çalkala 2 idi o. Yok, çalkala 1 idi o. Bilmiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Bir dakika. Pardon, 1'i yazayım ben. Çalkala 1. Arkadaşlar ben bulamadım. Çalkala 2'yi seçeyim. Yok yok. Çalkala 2 yok. Çalkala 3 seçeyim ben. Ondan sonra şarkıyı tam buraya koyun. Koyduktan sonra böyle biraz uzatın. Şu böl deyin, silin yarım kalan. En sona gelin, animasyonlar deyin, dış karartma. Yok, ben yanlış koydum ya. Buraya koymayacaksın aydınlatmayı. Bir dakika bakayım. Bir dakika. Buraya aydınlatmayı koyun. Karartma. Karartma hangisinde?
Bitiş çizgisi çok gerilerde kaldı.
Şarkının sesinden dolayı özür dilerim. Bir dakika. Ondan sonra evet oldu. Şimdi buraya girin ve ayarla deyin. Yani buradan keskinliği 100 yapın. Netflix 100. Doygunluk eksi 50. Evet, böyle oldu. Ondan sonra girin, kuru kafayı seçin. Burada hangi kuru kafayı? Burada biraz önemli fotoğraf var, o yüzden gösteremiyorum. Kusura bakmayın. Evet, kuru kafayı seçtik. Sizden sonra <clears throat> böyle yapın. Boyutunu ayarlayın, yani dediğim gibi. Boyutunu ayarlayın. Ondan sonra bakın. Bir dakika, bir dakika. Tam bunun geleceği yeri şöyle yapın. Evet, bakın. Bir dakika. Evet, oldu. Şimdi bunu da arttırırsınız siz. Bakayım, göreyim her şey tamam mı? Şöyle geliyor, sonra böyle geliyor. Evet, bir tane bir şey unutmuşuz. Şeffaf yazı. Şuradan şeffaf yazımızı alalım. Siz şeffaf yazı nasıl yapılır diyorsanız bu video 50 ülke geldikte nasıl şeffaf yazı yapılır onu göstereceğim. Böyle yazı. Ondan sonra buradan girin, arka plan kaldı, kahraman anahtarı deyin. Gölge deyin. Ayarla deyin. <clears throat> Doygunluk eksi 50, parlaklık eksi 50, eksi 50. Böyle. Bitti. Ondan sonra böyle yapın.